Sen resmen beni öldürüyordun ya Öf, Kalmıştı, ya, ya kızım, bak bana sege, sege, sege. Şey istersen... Gel bakayım buraya, yine geldik mekana Hadi bakalım <gülüyor> Yasin <gülüyor> Her anda ne bilir devran Kervan, bu gecede kervan Derman, dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zolları mektan her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim yediriyordu zoları ektan. Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi elime çalışıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkat et canoların beline Kapatıyorum suratımı kayıt ah Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gemete <laughs> Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz ancak yeah. Beni sal önümü göremem birader <laughs> Ölüme alışamadım deniyorum hala yeah. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki ben de gururlanır annem <laughs> Her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim yediriyordu soları rektan Her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim yediriyordu soları rektan Bunu al beni gönder amca Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için hayır Bizi gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda beni devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran